Evet, merhaba sevgili dostlar. Bugün neden ve niçin köşemizde kare, kareli ifadeler. birin karesi, ikinin karesi, üçün karesi, dördün karesi, beşin karesi, nokta nokta nokta. Bu şekilde gider. Evet, derslerde üslü ifadeleri işlerken bir sayının üstü iki olunca bu ikiye kare diyoruz. Peki, bugüne kadar gördük. Hiç sorduk mu? Ben bu iki sayısına, bu iki kuvvetine neden kare diyorum? Evet, ne için ikiye kare diyoruz? Hadi bakalım. Şimdi burada videoyu durdur. Boya kalemlerini al gel ve birlikte başlayalım. Neden ve niçin? Başlıyorum. Burası benim matematik defterim diyelim bu sayfa. Başlıyorum birden birin karesi. Birin karesi dediği için hemen bir kutucuk boyuyorum. Hangi renk olsun? Sarı sanki iyi gözükür gibi. Sarı olsun. Bakalım. Tamam. Çerçevesini de yapalım. Hoppala. Birin karesi. Bir kutucuk birin karesi. Bakalım etrafı hep bir mi? Bir. Burası bir. Burası da bir. Burası da bir. Ve burası da bir. İşte alın size birin karesi. Yazalım. Birin karesi. Tamamdır bu şekilde dostlar. Umarım yazı göz, gözüküyordur. Şöyle büyüteyim biraz. Hı, tamamdır. Şimdi birin karesi. Her kenarı bir birim. Geldik şimdi ikinin karesi. Hop. iki, iki daha dört. Biraz daha aşağı yapalım buraya. Evet, yine çerçeveyi çizdik. İçine boyadık. Ve dostlar buraya baktığımızda bu kenar kaç kareden oluşuyor? Kaç birimden oluşuyor? iki. Hemen iki yazdık. Peki burası, burası da iki. Yazı verdik. Burası birleştir. Ve burası da iki. Ya şurası? Evet. Burası da iki. Sevgili dostlar, şimdi baktığınızda bakın yukarıda bir kare elde ettik. Birin karesi. Burada da bir kare elde ettim.
Dikkat et, şu kenar iki, şu kenar da iki, şurası da iki, burası da iki. Her tarafı iki birim olan bir kare elde ettim. Peki bu kaçın karesi? Bu neyin karesi? Dostlar bu ikinin karesi. Hemen yazalım. ikinin karesi. Biraz da büyütelim. Puntosu herhalde iyidir. Evet dostlar, ikinin karesini yaptık. Şimdi geldik üçün karesine. üç. üçün karesi ne demek? üç çarpı üç demek. Yani üç tane üç. Bir tane üç, iki tane üç ve üç tane üç. Bakın yine bir kare elde ettim mi acaba? Herhalde ettim. Dikkatlice bakalım. Evet. Bu da bir kare. Peki bu kenar kaç birim? Hemen birleştir. bir, iki, üç. Ya şurası? Burası da bir, iki, üç. Hemen birleştir. üç birim. Ya şurası? bir, iki, üç birim. Ama birleştirmedik. Silelim. Hoppala. Birleştir. üç yaz gitsin. Peki şurası? Burası da bir, iki, üç. Hemen birleştir. Evet sevgili dostlar. üç. Neyin karesi bu? Hop. üçün karesi. Hemen yazalım. üçün karesi. Bakın. Boşuna kare demiyoruz. Bu sadece bu ders için değil, matematikteki bütün dersler için geçerli. Bir şeye özel bir isim veriliyorsa bunun sebebi vardır. Peki dördün karesi. Bakın burada dördün karesi. dördün karesi ne demek? dört tane dört. Hemen dört tane dört yapalım. Evet, bir tane dört, iki tane dört, üç tane ve dört tane dört. Elde ettik mi? Ettik dostlar. Peki yine bir kare oluştu mu? Evet, oluştu. Nasıl bir kare? Her tarafı dört birim olan bir kare. Bunu şöyle biraz daha aşağı bir birim, bir satır aşağı kaydırayım. Hop, bakalım önce. Geri gidelim, silelim. Şuradan.
bir, iki, iki tane dört, üç tane dört, dört tane dört. Hemen çerçeveyi çiz. Hemen boya. Dostlar, şu yukarı kenar kaç birim? dört birim. Ya şurası? Bakın burası da dört birim. dört. Her kenarı dört birim diyoruz. Peki dört, dört, dört bütün kenarlar birbirine eşit mi? Geometride de bileceğimiz şekilde eşit. E peki biz bu şekle ne diyoruz? Kare. ikiye neden kare diyormuşuz? iki derken kuvvet olarak iki. Neden kare diyoruz? Umarım bunun sebebini izah edebilmişimdir. Anlatabilmişimdir. Hemen bu neyin karesi? dördün karesi. dördün karesi. Evet, benden bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hemen kapatalım buradan da.